Geçen sene sizlere ömür babam ölmüştü. Ayıptır söylemesi, bir ev, bir tarla kaldı babamdan. Miras için köye gidiyorum. Onları satıp belki tekrar dönerim veya kalırım, vaziyete göre.
Başka mirasçın yok mu?
Yok.
Mallara kim göz kulak oluyor?
Sabri diye biri, babamın yanında çalışırdı. İyi adamdır, namusludur.
Bu devirde namuslu adam kalmadı. Kolunu ver, parmağını alamazsın.
Ama sen iyi adamsın. Sen olmasaydın hem yolda kalacaktım, hem de ıslanacaktım.
Islanacak mıydın?
Evet, ıslanacaktım.
Nasıl ıslanacaktın?
Yarım saate kalmaz yağmur yağacak da.
Bu havada mı?
Yarım saate kalmaz yağacak.
<laughs> Eğer bu hava yağarsa, ben eşek gibi günlerce anırırım.
Ben yağmur yağacak dedim mi yağar.
Bu hava yağmaz oğlum. Benimle bahse var mısın? Cebimde tam tamına otuz bin kayma var. Bahse girelim.
Ama sana hem yazık olur hem ayıp olur. Beni arabana aldın.
<laughs> Ayıp olmaz. Ama olmayacak şeyler üzerinde iddia etme.
Olmayacak şey değil ki. Yarım saat sonra yağmur yağacak.
Bak oğlum, ortalık günlük güneşlik. Gökyüzünde tek bulut bile yok. Ee, nasıl yağmur yağar diyorsun ha?
Basbayağı yağacak diyorum.
<laughs> Öyleyse bahse giriyoruz. Bak paranı alırım, karışmam ha.
Tamam, kazanırsan al.
<laughs> Oldu. <laughs> On dakikan kaldı. Az zamanın kaldı he.
Frene bassana lan! Yağdı. Ver bakalım paraları.
Bundan sonra kimseyle bahse girme, olur mu?
Girmem. Peki sen yağmurun yağacağını nereden bildin?
Dizlerimin ağrısından.
Romatizma ha?
Ne oldu bey?
Her iş tamam Raziye. Bütün mallar üzerimize geçti. Rıfkı gelse bile hava alır.
Canın sağ olsun bey.
Biraz param gitti ama sonunda malların üzerine oturduk.
Deme bey, doğru mu dersin?
Doğru derim Raziye.
İşte geldik. Yolun düşerse bizim köye de uğra.
Düşerse uğrarım. Hadi hoşça kal.
Ha, bir dakika. Sakın Armutlulu Hasan'ın bahiste otuz bin kaymesini aldığını kimseye söyleme. Bu yaştan sonra enayi gözüyle bakılmasını istemem.
Söyleme Hasan'a. Hadi Allah'a ısmarladık.
<laughs> Güle güle yağmurcu. Yürü bakalım Keriz Hasan.
Merhaba arkadaşlar.
Oo, merhaba, hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş bulduk Mustafa. Nereye böyle? Cenaze mi var?
Ah, yağmur duasına dere boyuna gideriz. Haftalarca yağmur yağmadı. Yağmazsa köy toptan hapı yuttu. İnşallah Arif Efendi'nin sayesinde onun nefesiyle akşama yağmur yağacak.
Ha, en geç bu akşam sayemde köye yağmur düşecektir.
Boşuna dere boyuna gitmeyin. Yağmur yağmayacak.
Ne dedin?
Yağmur yağmayacak dedim. Ne yapsanız yağmur yağmayacak. Onun için dere boyuna boşuna zahmet edip gitmeyin.
Bana bak kafir, ben istediğim an yağmur yağdırırım ha. Bunu bilesin.
Arif Efendi tanınmış biri. Bundan evvel dokuz köye yağmur yağdırmış.
Yağdırmış ya.
Yağdırması lazım, elli bin lira verdik.
Vay kerizler vay. Yağmayacak yağmur için amin demeye gidiyorsunuz. Hem de elli bin lira vererek.
Tövbe estağfurullah kafir, yazid herif.
Ulan bunlar hakikaten keriz be.
Hoş geldin Rıfkı. Hoş geldin evladım.
Hoş bulduk. Nasılsın Murat Hoca?
Allah'a şükür iyiyim. Seni de iyi ve sağlıklı gördüğüme çok sevindim.
Sağ ol.
Herhalde Almanya'da bizim köylü gibi yağmur yağdırsın diye bir geri kafalının peşinden giden kalmamıştır.
Doğru.
Camide vaazda onlara yağmurun ne şartlarda yağdığını anlattım. Ama insanlar Allah'ın işaret ettiği ilim üzerinden yürümezler de, gördüğün gibi Arif denilen bir sahtekarın peşinden giderler. Hadi Allah'a emanet ol oğlum.
Güle güle hocam. Nuriye! Nuriye!
Rıfkı! Rıfkı!
Rıfkı sen ha?
Kız Nuriye, ne kadar güzelleşmişsin.
Rıfkı, ayrılalı altı sene oldu, gelmeyeceksin diye ödüm patlıyordu. Başlık parasını biriktirdin mi?
Biriktirdim ya.
Hemen gel beni babamdan iste, parayı da ver. Artık tahammülüm kalmadı. Yoksa babam vazgeçmek üzere. Gelmeyince senden ümidi kesmiştik.
Rıfkı oğlum, iki yüz bin lira başlık parası altı sene evveldi. Şimdi her şey pahalandı. Ekmeğin kilosu on beş lira oldu. Sen gittiğinde iki liraydı. Demek ki hayat yedi misli arttı. Onun için senin başlık parası da yedi misli arttı. Yani bir buçuk milyon lira oldu. Ver parayı, al Nuriye'yi.
Bu kadar param yok Ahmet amca. Sen iki yüz bin lirayı al, ben Nuriye'yi alayım. Geri kalan parayı da taksitle ödeyeyim.
Benim veresiyeyle işim yok Rıfkı. Takside de aklım ermez.
Bono yapalım.
Ya ödemezsen?
Malını geri alırsın.
Ha? Patlamış malı kim alır oğlum? Ben sana sağlam mal vereceğim, sen bana patlamış mal iade edeceksin.
Sen de yama yaparsın Ahmet amca.
Buna açık gözlülük derler Rıfkı. Almanya'da bayağı gözün açılmış. Son söz, getir parayı, al Nuriye'yi. Pazarlıktan hiç hoşlanmam.
Ayağımız alışsaydı.
Hüseyin'i görüp borcumu bir isteyeyim. Deyus hala sallıyor. Arkasını bırakırsan parayı alamazsın.
Geç kalma, yemeği ateşe koydum.
Merak etme, kalmam.
Merhaba, ben geldim Sabri amca. Ben geldim ya.
Bak Raziye, Rıfkı gelmiş.
Sahi Rıfkı gelmiş.
Seni bir öpeyim Sabri amca. Raziye teyze, akşama bir gözleme yap da yiyelim. Almanlar böyle şey yapmasını bilmiyorlar.
Yaparım tabii.
Sabri amca, sana teşekkür ederim. Bunca yıl mallarıma baktın.
Artık o mallar senin değil Rıfkı. Baban ölmeden önce malları bana